Abliş, canım yaş mamik çekti. Hadi git de alsana. Abliş neredesin?
Buraya gel şaşkın kedi, buradayım. Ne istiyorsun?
Yaş mamik istiyorum abliş. Hadi al da gel. Bir de kumum temizlenecek. Elif ne oluyor? Bücür niye miyavlayıp duruyor? Elif ne istiyor Bücür?
Bilmiyorum ki.
Ama miyavlayıp duruyor galiba, acıktı anneciğim. Hadi git yaş mama al da gel.
Anne hayır. Oyun oynuyorum.
Elif telefonu bırakır mısın?
Hayır, oyun oynuyorum.
Aa, bir de Bücür'ün kumu temizlenecek. Hadi kalk da temizle hadi.
Anne çok kötü kokuyor, istemiyorum.
Elif Sinem sen bu kediyi aldığında sorumluluğunu da kabul etmiştin anneciğim. Lütfen yapar mısın?
Ne?
Evet abliş hadi kalk. Bak Bücür de aynı şeyi söylüyor. Elif kalkar mısın?
Hayır anne.
Bak o da senin yanında dolanıp duruyor. Mama istiyor. Kalk hadi.
Sessiz olun.
Elif Sinem önce kumunu temizliyorsun. Onu çöpe atmaya giderken de mamasını alıp geliyorsun. Bak bak hareketlere bak ya. Ben sana yapacağım bilirim. Murat. Murat.
Efendim?
Gel gel seninle bir şey konuşacağım.
Ne oldu?
Gel. Gelsene şuraya. Gel bakayım. Ya Murat, Elif Sinem'e diyorum ki Bücür'ün maması bitti, git mama al diyorum, almam diyor. Kumunu temizle diyorum, temizlemem diyor. Hani bu kediye bizi sahiplendiğinde dememiş miydi ben bakarım diye?
Evet öyle demişti.
E ne yapacağız? Hiçbir dediğimi yapmıyor. Her şeyi biz yapıyoruz. Kumunu ben temizliyorum, mamasını sen alıyorsun. Ne yapacağız şimdi?
Kediyi ben kaçırayım. En iyisi o da korksun.
Kediyi kaçırma operasyonu mu yapalım?
Evet.
Çak beşlik. O zaman Elif Sinem kaybetme korkusuyla dediklerimizi yapabilir. Bücür sen de bize eşlik edeceksin, tamam mı? Olur. Hadi başlıyoruz.
Elif daha yeni sitenin grubuna yazmışlar. Kedi hırsızı geziyormuş kızım sitede.
Ne?
Ne hırsızı?
Gerçekten mi?
Evet evet, kedileri götürüyormuş, hırsız gelmiş ki siteye. Ne yapacağız?
Ya Elif anneciğim sakın Bücür'ü dışarıya salma, tamam mı? Kapıları da açık bırakma.
Tamam.
Otoparkın kapısını hep açık bırakıyorsun, sakın bırakma. Bak Bücür giderse pişman olursun ha, ona göre.
Tamam tamam.
Peki ne yaparsın giderse Elif?
Çok üzülürüm.
Madem çok üzülürsün, şu an karnı aç, ona niye üzülmüyorsun anneciğim?
Anne siz yapın. Ben oynuyorum.
Aşk olsun Elif. Kedin gidince kıymetini anlarsın ama sen. Murat hadi gel biz gidelim ya. Bir de birazcık bahçeye çıkalım birlikte, gel. Gel gel.
Şimdi ben bahçeden otoparka gireceğim. Otoparktan hırsız gibi gireceğim. Bücürü kaçıracağım, tamam mı?
Tamam ben de otoparkın kapısını açık bırakacağım, tamam mı?
Tamam.
Böyle mi kaçıracaksın? Elif Sinem senin olduğunu anlar.
Hayır hayır. Ben kaçıracağım bak.
Harikasın Murat. Tamam maskeni tak, otoparktan gir.
Gel, gel sen de gel, sen de gel.
Murat oradan mı gireceksin? Dur bekle beni, bekle bekle bekle. Otoparkın kapısını açmam lazım.
Tamam dur, ben buradan girerim. Oradan şifreyi açarım ben.
Murat burası açılıyor muydu? Oo, gizemli kapı gibi aynı.
Evet. Bura gizemli.
Tamam sen buradan o zaman otoparka in, ben kapıyı açıyorum, tamam mı?
Tamam hadi.
Bücür'ü de aşağı yönlendireceğim ya da salondan çık alçaktırmadan, tamam mı?
Tamam tamam hadi.
Hadi. Aferin Bücür, aşağı in, koş koş koş. Elif Sinem Bücür nerede?
Bilmiyorum anne.
Otoparkın kapısını yine açık mı bıraktın?
Bilmiyorum anne.
Ya Elif Sinem sen niye Bücür'e hiç bakmıyorsun ya?
Ya anne.
Tamam ya ben bakarım, otur sen. Bücür. Bücür neredesin? Bücür kaçırılırsa görürsün o zaman sen. Bücür. Annem sen neredesin ya? Ben seni yerim ya. Gel Bücür, şimdi babiş seni kaçıracak, çaktırma tamam mı? Hadi gel aşağı iniyoruz gel. Gel Bücür gel anneciğim gelsene, seni yerim ben gel. Bücür ya da sen burada dur, buradan alsın seni.
Oh no! Eyvah, hırsız bücüğü kaçırdı. Anne, anne!
Ne oldu Elif?
Anne, anne.
Ne oldu anneciğim?
Şuradan biri geçti.
Bücür nerede?
Bilmiyorum.
Bücür. Bücür. Neredesin Bücür? Murat, Elif. Bücür. Nerede Bücür? Eyvah alt katın ışığı yanıyor Elif Sinem. Kedi hırsızı. Arkanda. Elif arkanda bak. Götürüyor Bücür'ü, koş. Koş koş koş. Elif ayakkabılarını aşağıda anneciğim. Koş ayakkabılarını getir önce. Koş ben yakalayacağım onu. Hii, kapı da açık. Nerede bu hırsız? Elif yetiş çabuk. Hadi Elif. Hadi Elif hadi hadi anneciğim. Koş koş koş. Hırsız bak orada görüyorum hırsızı. Kovalayacağız. Bücür aldı götürüyor. Yürü anneciğim yürü. Elif Bücür aldı gitti. Ben sana dedim kedine sahip çık diye. Nerede bu hırsız? Elif Sinem çimlerin orada. Yakala çabuk. Aa Elif kaçtı. Kaçtı Elif. Elif bir dakika dur. Dur anneciğim. Dikkatli olmamız lazım. Ben yanlış mı gördüm? Kucağında Bücür yoktu.
Evet.
Yoksa Bücür'ü kaçırdı mı elinden?
Bilmiyorum.
Bücür. Nereye kaçırdı Bücür'ü? Yürü hırsızı takip ediyoruz. Koş. Elif Sinem dikkatli ol anneciğim. Ya da sen burada dur. Ben bir tane kontrol edeceğim tamam mı? Bakayım nerede bu? Burada nerede? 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 Kimseler yok orada. Bakayım. Elif orada biri var. Elif gel. Elif saklan buraya saklan geç. Burada bekle. Bak biriyle konuşuyor orada. Elif üşüdün mü anneciğim? Koş ceketini al da gel o zaman yürü. Ben hırsızı oyalıyorum tamam mı? Dikkatli ol. Elif montunu giyindin mi? Anneciğim geç bu taraftaydı. Bak bakalım dikkat et. Dikkat et. Bücür kucağında yoktu. Bücür nerede acaba? Eyvah. Bücür'ü kaçırdıysa elinden yandık Elif. Hırsızı yakalardık en azından alırdık. Bakayım. Gitmiş gitmiş Elif o tarafta yok. Gel bu tarafa gel. Havuz başına gideceğiz. O tarafa kaçtı herhalde kestirmeden. Gel gel bu tarafa gel. Dikkatli olmamız lazım. Bir yandan da Bücür'ü arayalım. Bücür.
Bücür.
Elinden kaçırmış olabilir. Bücür. Seslen anneciğim, senin sesine kesin gelir. O seni çok seviyor.
Bücür.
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 Aa burada bir kedi var. Eyvah bu Bücür değil. Ona soralım mı nerede olduğunu?
Bücür nerede?
Bücür'ü gördün mü? Kaçma. Eyvah o da kaçtı Elif. Bücür'ün yerini söyle.
Orada.
Ne orada? Ay hırsız orada. Elif niye tersine kaçıyorsun? Hırsızdan kediyi alacaktık ya biz.
Yok elinde bak.
Şaşkın. Yok mu elinde? Ha nereye gitti?
Evet gitti. Yana gitti.
İşte Elif burada. Burada Elif Sinem. Elinde kedi yok. Elinde kedi yok. Dikkat et dur. O kesin Bücür'ü kaçırdı. Eyvah Elif. Hadi Bücür havuza düşerse. Gel buraya, peşinden gitme, buraya gel. Nerede bu? Nerede bu? Bücür neredesin Bücür? Elif, Bücür'ü bulmamız lazım. <gasps> Ay havuzu da doldurmaya başlamışlar. Bücür içine düşerse hadi. Bücür. Neredesin? Aa, orada kediler var. Orada Bücür olabilir. Koş Elif Sinem, bak bakayım orada Bücür var mı? Birkaç tane kedi var orada. Hırsız Bücür'ü kaçırmış ya. Kendinden de kaçırmış. Bücür. Ay bunlar başka kedi yine. Eyvah. Ya da şey yapabilir mi? Hırsız bir yere kilitlemiş olabilir. Hemen onu yakalayıp soracağız. Elif orada. Orada kedi hırsızı orada. Geç bakayım anneciğim.
Gel buraya.
Gel çabuk buraya. Elif sen oradan, ben buradan etrafını çevireceğiz, tamam mı? Ben de buradan gideceğim. Bücür. Ay Bücür'ü nereye kapattı acaba? Ben de şuradan arkasından dolanayım. Bakayım bakayım burada mı? Elif neredesin? Burada yoklar. Elif neredesin? Sesin geliyor. Yakaladın mı anneciğim? Ses buradan geliyor. Ha nerede? Yakalamış, harikasın. Elif Sinem dur anneciğim, bekle beni. Çıkar maskesini. Çıkar maskesini. Murat.
Elif.
Ya of ya.
Aa. Murat, Bücür'ü nereye kapattın?
Bücür'ü Egemen'e vermiştim. Nereye götürdü Egemen?
Çaktırma ikimizin plan yaptığını, tamam mı?
Tamam.
Elif. Elif gel, Bücür evdeymiş. Baba <laughs> Egemen'e vermiş, gel korkma. Ne oldu? Bücür kaçtı diye çok korktun değil mi?
Evet, ben gidip kargomu alacağım.
Elif buraya gel, ne kargosu, git kedi maması al da gel. Hala akıllanmadı bu kız ya. Ne yapacağız biz bununla, koş. Elif Sinem buraya gel. Elif mama al da gel bari. Elif dur. Dur bu.
Babam da gelmesi lazım, para.
Elif Sinem. Tamam baban da gelsin de Bücür mamasını alacak mısın?
Evet.
Ama öncelikle kumunu temizlemen gerekiyordu.
Hayır, iyi gelmem.
Elif kaçma, buraya gel, kumunu temizleyeceksin. Elif dedim.
Elif gel buraya.
Murat bari sen temizle.
Elif çabuk, ben de kaçıyorum. Bay bay.
Eyvah, ben mi temizleyeceğim Bücür'ün kumunu ya? Bak ya bak, kaçıyorlar. Güvenlik kapat kapıları. Gelin buraya. Hah, kilitlemiş kapıları. Kaçma boşuna, buraya gelin. Buraya gelin çabuk. Elif Sinem sen mama almaya gidiyorsun, sen de kumunu temizliyorsun.
Ne oldu?
Yürü bakayım.
Kaç Elif, kaç Elif.
Hayır bırakmayacağım.
Elif, kaç Elif.
Bırakmayacağım.
Elif beni kurtar.
Bırakmayacağım. Kurtaramaz Elif Sinem seni.
Elif beni kurtar.
Ya Murat dedim. Buraya gelin. Murat, Elif.
Ben
Egemen aradı. Bücür sitede kaçmış gerçekten. Elif nereye gitti Bücür? Ya şaka derken gerçekten kaçırdık Bücür'ü. Nereye gitti Bücür? Murat şu diğer kedilere soralım gel, belki onların yanına gitmiştir.
bilmiyorum vallahi. Hadi soralım.
Eyvah Bücür gerçekten gitti. Murat şaka yapalım Elif'e derken Bücür gitti. Ya Murat ben ciddiyim. Ben Bücür giderse ne yaparım?
Anne bu da benim şakam.
<laughs> Bu elli.
Nasıl abiniz? Aa, işte orada ne var? Elif orada ne var görüyor musun? Bücür. <laughs> Bücür.
Elif sana itiraf ettik mi? Annenle sana plan yaptı, annenle sana.
Evet gel.
Elif annenle sana plan yaptı.
Elif Sinem.
Evet, annenle sana plan yaptı.
Anneciğim.
Annen için içindeydi.
Şimdi sarıl Bücür'e, şimdi özür dile.
Ben de biliyordum.
Sarıl Bücür'e. Gel bakalım Bücür. Kaçma bak küstü sana, görüyor musun?
Gel oğlum.
Mama almadın ona. Bak Murat küstü Bücür Elif'e, görüyor musun?
Gel oğlum.
Mama almadığı için. Koş peşinden şimdi. Bak kaçıyor Bücür. <laughs> Kaçtı Bücür ya. Hadi o zaman bir mama al gel de gönlünü al anneciğim hadi. Hadi gel. Hadi Elif Sinem'e şaka yapalım arkadaşlar. Elif Sinem.
Efendim?
Anneciğim bak ya balon oynuyor yine. Bu ne enerji ya. Elif Sinem yorulmuşsundur. Şöyle güzel bir jacuzzi'de köpük banyosu yapmak ister misin?
Tabii isterim ama saçlarım.
Evet saçlarını şimdi bununla keseceğiz. Hadi gel bakalım.
Hayır!
Ya gel gel.
Saçlarımı asla kes.
Evet o renkli saçları kesmek zorundayım.
Hayır, kesmeyeceğim.
Tamam tamam şaka yaptım. Gel kesmeyeceğim anneciğim gel. İlk önce şu renkli saçları kafandan çıkaralım. Sonra banyo yapacaksın.
Hayır, çıkarmayacağım.
Annem artık saçların kirlendi, yeter bu kadar durdu.
Ya çıkarmayacağım.
Gel buraya. Elif gel buraya dedim. Ya Murat. Ne oldu?
Benim bir planım var. Şimdi uyuyacak ya.
Evet.
Uyuduğunda ikimiz halledelim. Ona kışkırtma oldu. Ne diyorsun? Bana
Kışkırtma olarak saçlarını mı açacağız?
Anne.
evet, bana devamlı kışkırtma yapıyordu o.
Anne.
Dur sesleniyor. Efendim Elif.
Çok uykum geldi. Şurada uyuyayım.
Annem uyuma hadi banyoya hadi.
Ya hayır anne.
Elif Sinem lütfen şu renkli saçları çıkarmam lazım. Bakar mısın? Çok kirlendi ya. Elif saçların çok kirlendi. Hiç uyuma boşuna. Elif dedim lütfen o saçlarını açmak zorundayız. Uyuyacak mısın şimdi? E gidip niye odanda uyumuyorsun? Ya da neyse neyse tamam burada uyu burada uyu tamam. Burada uyu tamam, tarağı buraya koydum tamam mı? Tamam böyle gideceksin değil mi okula? Emin misin?
Evet, çok güzel. Arkadaşlarım da çok sevdim.
Arkadaşlarım çok sevdi. Annem bir hafta oldu artık bunu çıkarmamız lazım.
Ya hayır.
Kirlendi saçların ama.
Hayır.
İyi tamam hadi böyle uyu bakalım. Murat, Murat Elif Sinem uykum geldi dedi. Birazdan uyur birlikte harekete geçeriz. Kıt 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 hadi bakalım.
Bak çok güzel kışkırtma oldu. Bana geçen intikamını aldım. Bu bir şeyler yapıştırdı ya bacağıma.
<laughs> İyi tamam hadi.
Onları unutmadı.
Al seni al, sen de unutmuyorsun.
Hadi.
Ya Murat uyumuştur hadi gel ya. Gel bakalım uyumuştur bayağı geçti zaman. Hadi bakalım.
Dur şimdi ben bir test yapacağım.
Uyumuş.
Şimdi elini yukarıya kaldıracağım. Eğer uyuduysa yukarıda kalır. Düştüyse uyuyordur demektir. Tamam mı?
İyi hadi bakalım.
Tamam uyuyor. Gel. Testin başarılı geçti.
Ama sen <laughs> eli havada kalırsa dedin.
Evet ama işte yani uyuyor.
Tam tersi değil miydi o?
Yok uyuyor.
Murat ne makası, kesmeyeceğiz saçmalama. Hayır kesmeyeceğiz.
Şöyle komple alsak olmaz mı?
Hayır hayır uçlarındaki lastiği keseceksin.
Nasıl yapacağız? Ya ben de komple alayım diye.
Şunları keseceğiz. Bak şu saçların hepsini, ay Murat çok kirlenmiş saçları çıkaralım artık. Baksana ilk önce şu maviden mi başlasak? Dikkat et sakın saçını kesme. Aç bakayım Murat. Yardım edeyim mi? Elif'i uyandırmamamız lazım sakın.
Ha.
Kımıldı.
Tamam bir şey olmaz.
Çekiştirme sakın, çekiştirme, dikkat et. Ben de şunu açayım, hadi şunu da kes.
Yoruldu, oruç tuttu ya şimdi. İyice uyur ya.
Evet ya, bayağı yoruldu kuzum. Murat şunu da kessene, ben de bunu açayım. Sen pembe rengi aç, ben de mavi rengi açayım. Ama uyandığında çok kızacak, ne yapacağız? <gasps> Eyvah arkadaşlar, uyurken mecbur açmak zorundayız. Bu saçlarla gidemez. Uyandığında da banyoya girer. Murat buldum. Eğer çok ağlar üzülürse jacuzzi'de köpük partisi derim, gönlünü alırım. Nasıl fikir? Hadi bakalım, sen pembe rengi aç. Ben de mavi rengi açayım şöyle. Ay Murat bunu açmak ne zor, bu dolaşmış bayağı. Hii, ay çok kötü olmuş. Ya sen nasıl kolay açıyorsun? Ben tek elimle açamıyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar, Elif Sinem'in renkli saçlarından kurtarıyoruz diyeceğim ama kurtulmuyor ki.
Dolaşmış şu an. Duruyoruz. Ama çıldıracak şimdi.
Çıldıracak, kurtarmıyoruz resmen. Çıldıracak.
Ben kendime yapayım onu, alayım şuna bağlıya. Sonra Elif uyandırak, tamam mı?
Murat bunları şöyle kenara koyalım görsün. Tamam mı?
Evet.
Aç bakalım.
Ya şuralarıma bağlayak da diyorum. Uyandığında ben de görsün.
<laughs> Bücüre bağlayalım mı?
Evet.
Bücüre baksana.
Çıldırsın.
Gel gel. Murat kımıldıyor. Kımıldıyor, kımıldıyor. Dur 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 dur. Bekle bekle. Bekle bekle. Bücür bücür. Düşürecek onu, uyandıracak Elif ya. Hadi Murat aç. Hadi gel. Aç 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 aç. Kafa masajı gibi yavaş yavaş. Aç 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 aç. Ya Murat nasıl açtın öyle ya? Şöyle güzelce açsana kızımın saçını. Şöyle tek tek. Murat küçücük çekiştirmede uyanır bak, dikkat et. Kımıldıyor kımıldıyor kımıldıyor.
Çok yoruldu bugün.
Bücür ne yapıyorsun sen ya? Bücür topu düşürdü. Murat uyanacak sesten. Murat dur. Kımıldama.
Ya bilmiyorum ya.
Murat kımıldama. Kız sayıklıyor şu an. Hadi açalım. Son 4.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Sayıklıyor ya.
Evet.
Anne. Hadi gidelim de
Uyandı mı?
Aa, TikTok'a varmış burada bak.
alışveriş yapalım.
Murat uyanacak, dikkat et.
Açtım açtım. Bir tane sıçrattım.
Baksana ne güzel oldu.
Dur. Dur benim saçıma yapayım hemen şöyle nasıl alacak bakalım.
Murat olmadı ya. Yapma dur, ver bakayım onu bana.
Bıyık yapayım mı öyle pembe bıyık?
Pembe bıyık. Ver bakayım. Şöyle koyalım Elif Sinem'e. Sinirlenecek ama şuraya koyalım pembe saçları. Şunu da çıkardık mı? Murat şuna bak ne kadar ağır bu böyle, kocaman. İyi dayanıyor. Murat kımıldıyor, uyanacak, dikkat et.
Yok uyanmaz uyanmaz.
Uyanmasın, şunu da şuraya koyalım. Renkleri de pek güzelmiş. Hadi diğerini de açalım Murat. Sıra bunda. Şu diğer maviyi mi açıyorsun? Ben de buradaki maviyi açıyorum. Arkadaşlar uyanınca çok kızacak ya da çok sevinecek saçlarının bu halini görünce. Hadi bakalım açıp gelelim mi? Hepsini açalım.
Evet.
Murat şu pembe rengin güzelliğine bak.
Evet çok güzelmiş.
Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bir tane bende pembe, bir tane de mavi Murat'ta. Son. Sonra isterse uyansın Murat. Zaten uyanması lazım. Uyandırmamız lazım. Banyo yapması lazım. Kımıldıyor. Kımıldıyor. Murat saçını tutuyor.
Biraz çok çektim herhalde ondan dolayı.
Ver onu bana. Saçını mı çektin?
Aa, evet.
Sessiz ol. Sessiz ol. Tamam, şunu da şuraya koyalım. Bunları görünce çıldıracak.
Sen hemen gerisini aç. Gerisini aç, ben geliyorum.
Tamam bir tane kaldı. Arkadaşlar son bir tane, 1,5 tane kaldı. Şunu açarsam eğer Elif uyandırmadan. Ya Murat gelsene.
Gel gel gel, şu pembeyi de açtım ben. Elif kımıldıyor arkadaşlar. Benim hemen uyanmadan bitirmem lazım. Yalnız saçları çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu.
Dur şunu çıkaralım.
Dur ben onu çıkaracağım pembe rengi. Çok güzel oldu ya. Şuna bak. Saçını çektim biraz sanki. Eyvah. Acıdı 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 Murat, dur. Dur dur dur. Acıttı acıttı. Dikkat et. Dur dikkat, çekme çekme çekme. Düğüm olmuş Murat, düğüm olmuş.
Evet, nasıl yapacağız onu biz?
Nasıl yapacağız?
Keseyim gitsin ya. Dur.
Hayır kesme. Tut sen tut, ben çekeceğim.
Dur dur saçını keseyim de alayım burayı.
Murat dur, çıkardım çıkardım. Tamam, mavi rengi de sen çıkar.
Şöyle yapsın.
Evet arkadaşlar, bir pembe daha. Saçlarından ayrıldı Elif, üzüldüğü kadar var, bakar mısın? Murat onu da çıkar. Ne yaptın, kafasını mı çevirdin?
Evet.
İyi uykuya dalmış, yorulmuş ya oruçtan çıkınca.
Biraz çok yoruldu evet.
Dikkat et Murat. Dikkat dikkat. Saçlarına hiç tarak vurmayalım, tamam mı? Acırsa daha çok şey yapar. Şu mavi renk bir tanecik kaldı arkadaşlar. Bunu da çıkarırsak uyandıracağız. Bücür. Bücür gel buraya Bücür.
Ah dolaştı dolaştı dolaştı.
Dolaştı mı? Murat uyandırma. Dikkat et, çekiştirme. Murat uyandı. Uyandı Murat ya.
Uyandı ha uyandı.
Elif. Elif kalk. Allah'ım bu ne güzellik. Bu ne güzellik. Şun.
Saçımı mı açtınız?
Elif aynadan baksana bir tane.
Ya niye saçımı açıyorsunuz? Ben size açmayın demedim mi?
Aa Murat.
Kızım ben dedim saçını açma dedim. Kendi hemen saçını açacak dedi.
Ya Elif.
Annen suçlu anne.
Yalnız çok güzel oldu. Perma yapılmış gibi oldu.
Evet. Evet ama annen suçlu Elif.
Murat bunları görmedi. Önüne dur, sakla sakla. Arkası. Önüne dur, önüne dur. Şu gösterme. Ha şöyle dur.
Elif. Elif burada senin saçların yok gel.
Dur dur dur. Elif gel anneciğim gel.
Elif burada saçların yok kızım. Senin saçların yok burada.
Ya Murat.
Bu yaptı. Bu zaman
Ya Murat gösterme, önüne dur dedim. Sen gösteriyorsun, sinirlendiriyorsun iyice ha.
anne dedi ki saçlarını açak da kışkırtma yapak dedi.
Elif saçların çok güzel olmuş annem ya. Şu an var ya kirli olmasa hiç yıkamazdım ben bu saçı. Elif'in saçına perma yaptıralım mı böyle?
Evet.
Aa bir şey unuttuk. Kesmeyi unuttuk. Makası getir.
Ne?
Keseceğiz. Kaçma buraya gel. Kaçma.
Tut.
Kaçma.
Tut şunu.
<laughs> Kaçma buraya gel. Şaka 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 gel şaka.
Tutturamaz. Ya koştu mu merdiven tutturamadım. Yoksa şimdi kestirdim onu.
Şaka şaka. Yok annem o saçlara kıyılır mı hiç? Şaka yaptık gel. Gel annem gel gel. Elif Sinem gel.
Anne ben şimdi bunu yanına atacağız böyle.
Bak bakayım bana.
Yok çok az kaldı.
Çok güzel oldun annem ya. Çok tatlı oldun. Tamam o zaman. Şimdi üzüldün ya birazcık. Şimdi jacuzzi'de köpük partisi.
Yuhu! Ama telefon. Video
Hayır telefon yok. <laughs> Murat ya. Murat jacuzzi'de keyif yaparken telefondan film seyrediyor.
Telefon. Telefon.
Eyvah aldı gidiyor. Eyvah eyvah gitti, telefonumu aldı gitti.
Yapacak bir şey yok.
Saçları ne yapalım?
Atalım.
Gel senin saçına kaynak yapalım bunlarla. Gel tut bakayım. Şöyle iki tanesini ben tutayım.
Ben geldim.
Şöyle Elif Sinem gel gel. Bak babana saç yaptım. Kaynak saç nasıl oldu?
Okuldaki bir arkadaşım dedi ki saçların çıkıyor mu bana saç dedi.
O mu istiyor, ona götür o zaman.
Neden onu?
<laughs> İyi hadi bakalım.